Özellikleri her yerinde aynı olan hava ortamında şekildeki gibi kuş sabit frekans ve sabit şiddet ile ses üretmekte iken K'nın kuştan Kerem'e göre daha uzakta bir konumda bulunduğu söylenmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. 1. Kerem'in işittiği kuş sesi Kaan'ın işittiği kuş sesinden daha tizdir. Arkadaşlar Kerem ve Kaan buradaki kuş sesini aynı tizlikte. Çünkü tizlik, baslık bunlar frekansla değişebilen özelliklerdi. Yani frekansa bağlıydı. O halde burada frekansımız karganın çıkardığı ses olduğu için ses ortamda yayılırken frekansı değişmez. Yani tiz sesinde atıyorum mi sesi çıkarmışsanız Kerem de Kaan da bunu mi sesinde algılar. Yani o zaman aynı frekansta algıladığı için birinci ifademiz yanlıştır. 2. Kerem'in işittiği kuş sesi Kaan'ın işittiği kuş sesinden daha şiddetlidir. Tabi haliyle arkadaşlar Kerem kaynağa yani kargaya yakın olduğu için sesi daha gür şiddette, Kaan da uzakta olduğu için bunun sesini daha az şiddette hisseder veya duyar. Onun için buradaki ifade doğrudur. 3. Kuşun ürettiği ses dalgaları Kerem'in bulunduğu konumda Kaan'ın bulunduğu konuma göre daha hızlı geçer. Sesin hızı ortama bağlıdır arkadaşlar. O zaman özelliği her yerinde aynı olan hava ortamında dediği için buradaki hız V hızıyla Kerem'in yanından geçerken ses burada da V hızıyla Kerem'den yanından geçmiş olacak. Yani ortam aynı olduğu için artı aynı ortamda aynı hızla yayılmış olacaklar. O halde burada daha büyük hızla geçer dediği için bu ifademiz de yanlış olmuş oldu. O halde cevabımız yalnız 2 yani B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Şekil 1'deki dereceli kapta 80 cm3 sıvı bulunmakta iken dereceli kaba içinde boşluk bulunmayan K cismi bırakıldığında şekil 2'deki gibi batmakta ve su seviyesi 160 cm3 çizgisine çıkmaktadır. K cismi şekil 3'teki gibi dijital terazi ile tartıldığında kütlesi 600 gram olarak ölçülüyor. Buna göre K cisminin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar herhangi bir maddenin öz kütlesi yani yoğunluğu kütle bölü hacim M bölü V yardımıyla bulunuyor. O halde burada K cisminin kütlesinin 600 gram olduğu görülüyor. O halde kütlesi 600 gram olarak yazalım. Hacmine baktığımızda ise burada bakın 80 cm3 seviyesinden ikinci durumda 160 cm3 seviyesine gelmiş. Yani ne kadar artmış? 80 cm3 artmış. Kimin sayesinde? K cismi sayesinde. O zaman K cisminin hacminin 80 cm3 olduğunu anlarız. Buradan oranladığımızda 60 bölü 8'in de 7,5'a eşdeğer olduğunu yani 15 bölü 2 olduğunu söyler. Demek ki cismin yoğunluğu 15 bölü 2 gram bölü santimetre küptür deriz.
Naz merdiveni kullanarak K noktasından L noktasına çıkıyor. Buna göre K ve L noktaları arasında Naz'ın hareketiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Yer değiştirme vektörü artı y yönündedir. Cismin ilk konumu ile son konum arasındaki en kısa yönlü uzaklığa biz yer değiştirme diyoruz. O halde Naz K noktasından L noktasına gittiğinde yer değiştirme vektörü gördüğünüz gibi artı y yönünde. Bu bilgimiz doğrudur. 2. Yer değiştirmesinin büyüklüğü aldığı yoldan fazladır. Yer değiştirme en kısa yol olduğu için burası arkadaşlar, aldığı yol ise merdivenlerden giderken bakın şöyle bir yol almış olacak. Yani aldığı yolun uzunluğu yer değiştirmenin uzunluğundan fazla. Tam tersi, yani aldığı yol daha büyük olması gerekiyor. Burada yer değiştirmesinin büyüklüğünün daha fazla olduğunu söylemiş. O zaman bu yanlış. 3. Ortalama sürati ortalama hızın büyüklüğünden fazladır. Şimdi ortalama sürat dediğimizde sürat alınan yol bölü zaman yardımıyla bulunuyor. Ve hız ise delta x bölü delta t birim zamandaki yer değişiminden yararlanıp buluyor. Zamanlar her ikisi için aynı. O zaman biz burada alınan yolun yani x'in büyüklüğünün delta x'ten yer değiştirmeden fazla olduğunu söylemiştik. O zaman süratinin değeri arkadaşlar hızının değerinden büyük olmuş olacak. Yani v'den daha büyük, sürati daha fazla. Ortalama sürati ortalama hızının büyüklüğünden fazladır bilgisi doğrudur. O halde cevap 1 ve 3, yani D seçeneği doğru cevap olmalı diyeceğiz. Şırınga, boru ve pistonlu kap ile oluşturulan şekildeki düzenekte şişe şırınganın pistona uyguladığı F büyüklüğünde kuvvetiyle dengelenmiştir. Buna göre aynı düzenekte şişenin pistona dik olarak uygulanan daha büyük bir kuvvetiyle dengelenmesi için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şu an bir denge kurduğumuzda en alt piston seviyesine göre basınç dengesi kuralım. Şimdi burada pistona yapılan, yani şırınga içerisindeki pistona yapılan buradaki yüzey alanımıza S dediğimizde F bölü S1 artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu bir basınç var burada da yine H çarpı D çarpı G diyelim. Diğer tarafta bu pistona da S2 pistonu dediğimizde buradaki sıvının ağırlığından dolayı veya burada bir takoz varsa o takozun ağırlığını da düşünebiliriz. Ağırlığından dolayı yapmış olduğu basınca, yani oraya da G bölü S2 diyelim. Şimdi biz ne yapmaya çalışıyoruz? F kuvvetinin daha büyük olmasını istiyoruz. Buna göre 1. Şişeye sıvı ilave etmek. Şimdi şişeye sıvı ilave ettiğinizde ağırlık artacak. Ağırlık artınca arkadaşlar burası artmış olacak basınç olarak. HDG'miz de yine aynı düzenek demiş. Bu şekilde uygulandığında bakın HDG değişmedi. Burası arttığı için buranın artması için F kuvvetinin artması gerekecek. Yani birinci işlem gerçekleşir, doğrudur.
2. Pistonun kesit alanı daha küçük olan şırınga kullanmak. Pistonun kesit alanı daha küçük olan şırınga kullandığımızda buranın ne yapıyor arkadaşlar? Yüzey alan azalırsa basıncı artıyor. Bir de bununla topladığımızda o zaman daha büyük ağırlık tarafından dengelenmesi gerekiyor veya diğer tarafa doğru yükselmesi gerekiyor. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Daha büyük bir kuvvet ile dengelemek istiyoruz. O zaman bu yüzey alanı küçülttüğümüzde bakın yüzey alanı küçültürsek burası değişmedi. Burası da değişmeyecek. O zaman bunu küçülttüğümüzde F'i de küçültmemiz lazım ki denge bozulmasın. Çünkü dengelenmesini istiyoruz. O zaman pistonun kesit alanı daha küçük şırınga kullanırsak F kuvvetini küçültmemiz lazım. O zaman bu olmaz. 3. Şişeyi ters çevirerek kapağı üzerine koymak. Şişeyi ters çevirdiğimizde kapağı üzerine koyduğumuzda ağırlık yönünde herhangi bir değişme olmuyor. Kesit alanımızda yani şuradaki pistonun alanı da aynı. HDG de aynı. S1 de aynı. O zaman F de aynı olur. Yani burada aynı kuvvetle dengelemiş oluruz. Yani kuvvette herhangi bir artış gözlenmez. Onun için cevabımız yalnız bir tek başına yapılırsa bu şekilde daha büyük bir kuvvet değeriyle dengelenmiş olur deriz. Şekil 1'deki kapta bulunan buzun sıcaklığını ölçen termometre eksi 10 santigrat dereceyi ölçüyor. Aynı termometre şekil 2'deki suyun sıcaklığını 90 santigrat derece olarak ölçüyor. Buna göre termometrenin içinde bulunan cıva ile ilgili yargılarının hangileri doğrudur? 1. İç enerjisi artmıştır. Haliyle arkadaşlar soğuk bir ortamdan sıcak bir ortama götürmüşüz. İç enerji maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamıdır. O halde burada ısı enerjisi aldığı için haliyle artmış olacak bir doğrudur. 2. Öz kütlesi artmıştır. Burada sıcaklığın arttığını gözlemliyoruz. D eşittir M bölü V mantığından yola çıkarsak cıvanın kütlesi değişmedi ama hacmi ne yaptı? Arttı. Hacmi artarsa öz kütlesinin azaldığını söyleriz. Öz kütlesi artmıştır dediği için yanlış. Isı almıştır. Arkadaşlar burada soğuk bir ortamdan sıcak bir ortama zaten ısı enerjisi verildiği gözüküyor. Burada termometrenin içerisindeki cıvanın arkadaşlar ısı enerjisi aldığını gözlemliyoruz. Yani sıcaklığı artmış. Sıcaklığın artması için bir yerden ısı enerjisi alması gerekiyor. O halde ısı almıştır bilgisi de doğrudur. 1 ve 3 doğru, cevap C seçeneği olmalı. K'nın iç direnci önemsiz, üreteç, özdeş dirençler ve lamba ile oluşturacağı devrenin KLM kısımlarını ölçüm araçları ampermetre veya voltmetre yerleştirecektir. K'nın KLM kısımlarını yerleştireceği ölçüm araçları ile ilgili 3 farklı durum aşağıda verilmiştir. Buna göre ölçüm araçlarının 1, 2, 3 nolu bağlanma durumlarında lambanın ışık şiddetleri sırasıyla I1, I2, I3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Lambaların ışık şiddetleri arkadaşlar güçleriyle doğru orantılı. Tabii gücü yazarken V çarpı I şeklinde veya I kare çarpı R şeklinde veya V kare bölü R şeklinde yazabiliriz. Fakat şöyle düşünmemiz yeterli. Bakın buradan yola çıkarsak direncimiz sabit. Direncimiz sabitken yani lambanın direnci sabit. Ondan geçen akım büyük olursa parlaklığı da fazla olmuş olur. Işık şiddeti de buna bağlı olarak fazla olmuş olur.
Yani o zaman demek ki lambadan geçen akımları bulsak yeterli. Akımın büyük olanın parlaklığında fazla olduğunu söyleriz. Şimdi bir ilk durumda K'ya voltmetre koy, ampermetre bağlamışız. K'ya ampermetre bağlarsanız ampermetre devreye normalde seri bağlanır. Siz burada paralel bağlamış oluyorsunuz. Ne oluyor o zaman? Paralel bağlandığı noktalar arasında kısa devre yapıyor. Yani R'yi kısa devre yapmış oldu. O zaman akım buradan gelecek. Ampermetrenin üzerinden geçecek. Sonra arkadaşlar L'ye voltmetre bağlıyoruz. L normalde voltmetre devreye paralel bağlıdır. Burada seri bağlamışız. Seri bağlarsak üzerinden akım geçirmeyeceği için burayı kapatmış oluyor. Buralardan akım geçmiyor. Yani R'den ve M'den bu yollardan akım geçmiyor. O zaman ne oluyor? Buradan geçmek zorunda kalıyor. Bunun üzerinden geçti. Yani ilk durumda ne oldu arkadaşlar? Buradan akım geçmediği için M'ye voltmetre bağlasan da bağlamasan da bir şey değiştirmeyecek. Çünkü L'ye voltmetre bağlayınca zaten bu tarafa akım gelmemiş oluyor. O zaman devremiz şöyle oldu. Üreteçten çıkan akım K'nın üzerinden geçip, R'nin üzerinden geçip, lambanın üzerinden geçip döngüyü sağladı. O zaman devrede bir tane üretecimiz var. I1 çarpı yani ana koldaki akım, üreticinin olduğu yerdeki akım çarpı eşdeğer direnç. Bakın burada sadece bir tane direncimiz, bir tane de lambamız var. Bu lambada bir direnç vazifesi gördüğü için ona da R diyelim. I1 çarpı 2 tane R olmuş oldu. O halde buradan biz I1 akımını çektiğimizde buradan V bölü 2 R ile karşılaşmış olduk. Şimdi aynı şeyi ikinci durum için yazıyoruz. K'nın olduğu yere voltmetre koyarsak, arkadaşlar voltmetre koyduğumuzda bunun gerilimini ölçüyor. Üzerinden akımı geçirmiyor. O zaman akım buradan çıkıp R'nin üzerinden geçti. Bir tane R'nin üzerinden geçtik. Buraya geldi. L'nin olduğu yere ampermetre koyuyoruz. Üzerinden akım geçiriyor. M'nin olduğu yere de ampermetre koyarsanız o zaman şöyle oluyor. Buraya gelen akım bir burada dirençli, bir de burada dirençli, bir de burada dirençsiz yol var. Dirençsiz yolu tercih edeceği için M'nin üzerinden geçerek buraya gelecek. Yani buradaki iki direncimiz kısa devre olacak. Kısa devre olunca haliyle üreticimizden çıkan akım 1R'den sonra kısa devre olan kısımdan gelip bir de lambadan yani R'den geçti. O zaman bir üreteç I2 akımı çarpı 2 tane direncimiz var. Lamba artı buradaki direncimiz. Yani bir öncekisinin aynısıyla karşılaştık. V bölü 2R'lik bir akımımız var. Üçüncüsüne bakarsak da voltmetre bağlıyoruz K'ya. Tamam. Buradaki R'nin üzerinden akım geçiyor. Voltmetre buradaki gerilimi ölçüyor. Ampermetre bağlıyoruz. Tamam. Üst tarafa akım geçiyor. Alttan da geçebiliyor. Buraya da voltmetre bağladığımızda üzerinden akım geçirmeyip buradan akım geçtiği için bakın şöyle oluyor. Üreteçten çıkan akım R. Burada R, R paralel olan R bölü 2. Burada lamba olan R ne yaptı? 1, yarım daha 1,5, 1 daha 2,5. Yani V eşittir I3 çarpı 2,5 R. Yani 5R bölü 2 dediğimizde I2'nin de buradan arkadaşlar I3'ün de pardon I3'ün de buradan 2V bölü 5R olduğunu söyleriz. Yarım, yarım, bu da yarımdan küçük olduğu için o zaman parlaklığı en fazla olan birinci durum.
ile ikinci durum eşit, üçüncü durum bunlardan küçük olmuş oluyor. Yani 1 2 eşit, 3 bunlardan küçük. Demek ki akımın fazla olduğu yerde de parlaklık fazla olacağı için ışık şiddeti fazla olacak. Yani cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz. İki mum saydam olmayan engel ve perde ile kurulan düzenekte perde üzerinde şekildeki gibi tam gölge meydana gelmemektedir. Buna göre perde üzerinde tam gölge oluşması için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Tam gölge iki tane kaynağımız var arkadaşlar. Eğer iki kaynak tarafından aydınlatılamayan bölge olsaydı buraya tam gölge diyecektik. Böyle bir bölge olmadığı için tam gölgemiz şu an yok. Şimdi 1. Mumları y ekseninde hareket ettirip birbirlerine yaklaştırmak. Şimdi y ekseninde mumları hareket ettirirsek, birbirlerine doğru yaklaştırırsak haliyle bu gölgelerde birbirlerine doğru yaklaşacaklar. Belli bir süre sonra iç içe geçince ikisi tarafından da kaynakların ikisi tarafından da aydınlatılamayan bir bölge yani tam gölge elde edilmiş olacak. O halde arkadaşlar bu durumda tam gölge elde edilebilir. 2. Engeli eksi x yönde hareket ettirmek. Şimdi engeli eksi x yönde hareket ettirdiğimiz yani buraya doğru çekiyoruz arkadaşlar. Şuraya doğru çektiğimizde bakın mumdan ışıklar gönderdiğimizde şöyle buradan gönderdiğimiz ışıklar sayesinde bakın buradaki gölgeler arasındaki mesafeler açılacak. Yani şu an çok yakınken gölgeler arasındaki mesafeler açılıyor. Buralar yine yarı gölge olmuş oluyor. Yani burada tam gölge elde edilmez. Perdeyi eksi x yönde hareket ettirmek. Perdeyi eksi x yönde hareket ettirdiğimizde yani engele doğru yaklaştırdığımızda arkadaşlar ne olacak? Bunlar birbirlerine yaklaşacak, bir süre sonra iç içe geçmeye başlayacaklar. Yani bunlar yaklaşınca bakın aradaki açıklıktan da belli. Bu aradaki açıklık kapanıyor kapanıyor. Belli süre sonra şurada diyelim iki tane gölge elde ediliyor. Bu gölgelerde iç içe geçmiş bir konumda olmuş oluyor. Yani yukarıdaki gibi iç içe geçmiş bir pozisyona geldiği için iki kaynak tarafından aydınlatılamayan bir bölge elde edileceği için burada tam gölge oluşmuş, elde edilmiş olacak. Yani 3'te de tam gölge elde edilmiş oldu. O halde 1 ve 3'te tam gölgeler elde edildiği için cevap D seçeneği olmalı.